Merhaba arkadaşlar. Disk yapıları Basic ve Dynamic olmak üzere ikiye ayrılır. Sistemimize takılı olan diskleri görebilmek için Tools'a gelip Computer Management'ı açarız. Disk Management'a geldiğimizde sistemimizde şu an takılı bütün diskleri görebiliriz. Sistemimize yeni takılan diskler varsayılan olarak Basic şekilde tanınır. Basic diskler sadece kendi içerisinde büyütülüp küçültülebilirler. Bir başka diskle birleştirilemezler. Basic disk üzerindeki bölümlere partition deriz. Fiziksel olarak farklı diskleri birleştirebilmek için dinamik disk yapısına ihtiyaç duyarız. Diski dinamik yapıya çevirmek için üstüne gelip Convert to Dynamic Disk dememiz yeterlidir. Dinamiğe çevireceğimiz bütün diskleri seçip OK diyoruz. Ve sistemimiz kısa bir süre sonra Basic disklerimizi dinamik şekle çevirmiş oluyor. Basic disklerdeki bölümlere partition derken dinamik disklerdeki bölümlere ise volume deriz. Dynamic diskte 5 adet volume şekli vardır. Simple Volume, Spanned Volume, Striped, Mirrored ve RAID 5. Tek bir dinamik disk üzerindeki oluşturulan bölüme Simple Volume denir. Simple Volume oluşturmak için belirlediğimiz dinamik disk üzerine gelip New Simple Volume diyoruz. Sonra diskimizin boyutunu belirleyip Next diyoruz. Finish dememizle beraber belirlediğimiz Dynamic Disk üzerindeki Simple Volume'ümüzü oluşturduk. Dinamik disk yapılarında ikinci olarak inceleyeceğimiz volume Spanned Volume'dür. Spanned Volume için minimum 2, maksimum 32 tane kadar diske ihtiyacımız vardır. Spanned Volume oluşturmak için diskimizin üzerine gelip New Spanned Volume diyoruz. Ardından kullanacağımız diskleri seçiyoruz. İstersek 32'ye kadar disk ekleyebiliriz. Sonra ben disk 1'den 50 MB, disk 2'den 100 MB, disk 3'ten de 500 MB kullanmak istiyorum. Yani farklı disklerde farklı boyutlarda alanları birleştirebiliyoruz. Finish dememizle beraber disk oluşturma işlemimiz başladı. Evet, volümümüz oluştu. Spanned volümümüz gördüğünüz gibi ilk diskten 50 MB, ikinci diskten 10 MB, üçüncü diskten 500 MB şeklinde oluşmuş oldu.
Dinamik disklerde üçüncü olarak inceleyeceğimiz volüm Striped volümdür. Striped volüm içinde minimum 2, maksimum 32 diske ihtiyacımız vardır. Diğer disk yapılarına göre Striped volüm maksimum performansa sahiptir. Fakat en büyük eksiği, kullandığımız disklerden bir tanesi bozulursa var olan bütün datamızı kaybederiz. Striped diski oluşturmak için dinamik diskimizin üzerine gelip New Striped Volume diyoruz. Ardından kullanacağımız diskleri ekliyoruz. Striped Volume oluştururken boyutları birbirinden farklı diskler kullanabiliriz. Fakat her diskten aynı oranda alan kullanmamız gerekir. Finish dememizle beraber Striped volümümüz oluşturulacak. Evet, Striped volümümüz oluşturuldu. Dinamik disklerde dördüncü olarak inceleyeceğimiz bölüm Mirrored'tür. Mirrored 2 adet dinamik diskten oluşur. Mirrored volümde data yazılırken ve silinirken her iki diskte de işlem yapılır. Sadece okunurken tek bir diskten okunur. Olur da disklerimizin bir tanesi bozulursa datalarımızın son hali diğer diskimizde hala durmaya devam eder. Bu da Mirrored'ü diğer disk volümlerine göre çok daha güvenli bir hale getirir. Mirror diski oluşturmak için belirlediğimiz dinamik disk üzerine gelip New Mirrored Volume diyoruz. Kullanacağımız diskleri belirliyoruz. Gördüğümüz gibi sadece 2 adet disk ekleyebiliyoruz. Ve eklediğimiz disklerde de aynı boyutları kullanmak zorundayız. Evet, disk 1 ve disk 3'ten alanları kullanarak mirror diskimizi oluşturduk. Dinamik disklerde son olarak inceleyeceğimiz bölüm RAID 5. RAID 5 minimum 3, maksimum 32'ye kadar dinamik diske destek verir. RAID 5 yüksek performansından dolayı oldukça hızlı çalışır. Aynı zamanda da datalarımızın güvenliğini sağladığından dolayı piyasada oldukça yaygın olarak kullanılır. RAID 5 volüm oluşturmak için dinamik diskimizin üzerine gelip New RAID 5 Volume diyoruz. Ardından kullanacağımız diskleri ekliyoruz. Minimum 3 diske ihtiyacımız olduğundan dolayı hepsini seçmek zorundayız.
RAID 5 disk volümümüz oluştu. Disk yapılarıyla ilgili detaylı bilgiyi kitabımızda bulabilirsiniz.